Herkese merhaba arkadaşlar. Bilfen T Y T Matematik Soru Bankası'nın soru çözümlerine test on ile devam ediyorum. Birinci soru. Bu işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu işlemlerde pratik yolumuz var ama isteyenler için uzun yolu da yapabilirim. Şöyle burada üç üzeri artı n, burada üç üssü eksi n varsa burada cevabın direkt pratik yoldan iki bölü birden iki çıkacaktır. Yani aslında hiç uzatmaya gerek yok fakat hani uzun yol nedir diye soranlar için eğer sen uzun yol istemiyorsan videoyu kaydırabilirsin. Şöyledir arkadaşlar uzun yolu da. Bu kuvvet negatif olduğu için ben bunu bir artı bir bölü üç üssü artı n şeklinde yazmalıyım. Sonra burada payda işlemi yapıyorum. Yani şu kısmı halletmem lazım. Orası da zaten ne gelecektir? iki bölü üç n, üç üzeri n artı bir bölü üç üssü n gelecek. Şunu da ikinci kısma yazalım. Fark etmeyecektir. bir artı üç üssü n. Şimdi burada kesirlerde bölme işlemini kullanıp bunu ters çevirip çarptığımda bakın şöyle bir şey geldi. iki çarpı üç üssü n bölü üç üzeri n artı artı bir aşağıda olacak. Şurada artı bir yok arkadaşlar. Artı iki bölü üç üzeri n, bunu yazıyorum tekrardan. Artı bir geldi. Şu artı iki tane üst üste oldu. Onların birini üst tarafını silelim. Heh, şimdi burada üç üssü n artı bir, üç üssü n artı bir ortak paydada yazarsak iki çarpı üç üssü n artı iki bölü üç üzeri n artı bir geldi. Burayı da üst tarafta iki parantezini aldığımızda bakın ne geliyor? üç üzeri n artı gizli bir bölü. E zaten payda aynı olduğu için bunlar da sadeleştiği için cevap işte iki çıktı. İkinci soru iki bin on bir Y G S'de çıkan soruya benzer bir soru arkadaşlar. on iki üssü x eşittir otuz altı olduğuna göre iki üzeri x artı bir çarpı üç üzeri x, x bölü iki eksi bir ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruda bir parçalama yapalım. Yani bir değişiklik yapalım. Bunu parçaladım. iki üzeri x çarpı iki üssü bir şeklinde. Bunu da, bunu da üç üzeri x bölü iki çarpı üç üzeri eksi bir şeklinde parçaladık. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ben burada bunların üstleri aynı değil ama bunların üstlerini nasıl aynı hale getirebilirim onu düşünüyorum ilk başta. Baktığımızda bu on iki üzeri x de dört üzeri x çarpı üç üzeri x'in çarpanlarıdır. O da otuz altıya eşit. Peki otuz altı sayısı zaten altının karesi. Ben bunu şöyle yazarsam iki üzeri x'in karesi çarpı üç üssü x eşittir. otuz altıda biliyorsunuz dört kere dokuz demektir. dört çarpı dokuz diye ayrıştırarak bunları da bu şekilde çözebilirim. Yani burası iki üzeri iki x, üç üzeri x eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri ikiden x'e iki düşüyor mu? Maalesef buradan gelmiyor. Yani x'in değerini bulamıyoruz. Ki zaten on ikinin hangi kuvveti otuz altıdır bulamazsınız. Ama ben buna bir a dersem, büyük A sayısı dedim. Ve her tarafın karesini aldığımda, bu arada burası iki bölü üç önce düzenliyorum.
iki üzeri x, üç üzeri x bölü iki. Şimdi bu ifadenin karesini alacağım. A'nın da karesini almış oluyorum. Karesini alırsam iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz gelecektir. Burası dört üzeri x. Burası da x bölü iki ile ikiyi çarptığın için üç üzeri x gelecek. Yakaladık mı buradan on iki üzeri x'i? Evet. on iki üzeri x yerine kaç yazıyordum? otuz altı. Götürüp otuz altı yazarsam dört bölü dört bölü dokuz çarpı otuz altı geldi. otuz altı zaten dörde, bu arada bu a kareye eşittir. otuz altı dokuza tam bölündü dört. dört kere dörtten on altı ise demek ki a sayısı da dört çıkacaktır. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. beş üssü x artı bir eşittir a. yirmi beş üzeri iki eksi x eşittir b olduğuna göre a üssü on çarpı b üzeri beş ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada her iki tarafın a'nın beşinci, onuncu kuvveti olduğu için her iki tarafın onuncu kuvvetini alırsam, b'nin de beşinci kuvveti olduğundan dolayı buranın da beşinci kuvvetini alırsak ve bunları da taraf tarafa çarptığımızda olayı bitireceğiz. Burayı dağıtarak yazıyorum. on x artı on bu a üssü ona eşit arkadaşlar. A üzeri on sayısıyla b üzeri beş sayısını çarpıyorum. Şimdi b'nin beşinci kuvvetini bulurken yirmi beş üzeri beşi dağıtırsam on eksi beş x geldi. yirmi beşte biliyorsunuz beşin karesi olarak yazıp kareyi de on eksi beş x'e dağıtırsak önce şurayı bir yazalım. beş üssü on x artı on çarpı beş üzeri ikiyi dağıtıyorum. beşin karesi olduğu için yirmi beş. yirmi eksi on x geldi. Tabanlar aynıysa üstleri artık toplayabilirim. Eksi on x artı on x'i götürdü. yirmi ile onu topladığımızda beş üzeri otuz çıkacağı için doğru cevap Denizli olacaktır. Evet bak şimdi dördüncü soru gerçekten şahane bir soru. En çok takıldığımız sorulardan biridir. Genelde öğrenciler bunlara da takılırlar. beş üzeri x ile iki üssü y verilmiş bana. Peki neyi istiyorlar? Ben bu soruda biraz değişiklik yapacağım. Burayı şöyle düşünüyorum. beş üzeri x bölü y'nin ikinci kuvveti. Buradaki iki parantez dışına aktardım. Aynı şekilde bu üçü de dışarıya aktaracağım. iki üzeri bu sefer y bölü x'in küpü. Şimdi ben beş üzeri x bölü y'yi bulursam ki çok rahat bulacağız. Bakın x bölü y dediği için her kuvvetin ikisini de her tarafı da y sayısına bölüyorum. Y'ler gittiği için beş üzeri x bölü y o da eşittir iki üzeri bir zaten iki. Demek ki burası ikiye eşit. O zaman bunun yerine götürüp iki yazacağız az sonra. Diğeri de zaten tahmin ettiğin üzere beş gelecektir. Bak yine aynı işlemleri yapayım. beş üzeri x eşittir iki üzeri y verilmemiş miydi? Evet. Y'ye böldük az önce değil mi? Şimdi kime bölmem lazım? X'e bölmeliyim. X'e böldüm. Bunlar sadeleştiği için beş eşittir iki üzeri y bölü x. Bak iki üssü y bölü x de kaça eşit çıktı? beşe. O zaman bu iki. Buna da beş yazarsam ikinin karesi Artı beşin küpü dört artı yüz yirmi beş eşittir yüz yirmi dokuz olacağı için doğru cevap C şıkkı olacaktır. Evet, beşinci soru. Şimdi beşinci soruda biraz sağlam işlemlerimiz var. üç üzeri x artı üç üzeri eksi x eşittir iki ise. Şimdi seksen birinci kuvvet seksen bir sayısı üç üzeri dört dördüncü kuvvet olduğu için direkt dördüncü kuvvetini alamam arkadaşlar. O yüzden ne yapmam lazım? İlk başta bir kareyle başlayalım. Yani her iki tarafın karesini alalım. üç üzeri x'in karesi şöyle mi oldu? üçün karesinden dokuz üzeri x değil mi? Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı üç üzeri eksi x'in karesi de o da dokuz üzeri eksi x yapacaktır. O da eşittir dört geldi. Şimdi bunların ikisini yan yana yazacak olursam dokuz üzeri x ile dokuz üzeri eksi x. Bak burada tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri toplarsan üç üssü sıfır gelir. üç üzeri sıfır da bir olduğu için iki kere bir iki. Bu ikiyi de karşıya atacağız. O zaman ne geldi? dört eksi ikiden dokuz üzeri x artı dokuz üzeri eksi x eşittir iki. Şimdi ben bu dokuzun dokuz üzeri x ile dokuz üzeri eksi x'in karesini alırsam seksen bir elde ediyor muyum? Evet. Son kez bir kare işlemi daha alalım. O zaman seksen bir üzeri x artı iki çarpı dokuz üzeri x çarpı dokuz üzeri eksi x artı dokuz üzeri eksi x'in karesi de seksen bir üzeri eksi x eşittir dört geldi. Burası az önce dediğimiz gibi birdir. iki kere bir iki. Karşıya eksi iki olarak attığımız için seksen birin x'inci kuvveti ile seksen birin eksi x'inci kuvvetinin cevabı da yine iki çıkacaktır. Doğru cevap da Bursa olacaktır. Altıncı soru. A sayısı üç üzeri eksi x artı iki, B sayısı da bir eksi üç x'e eşit olduğuna göre A'nın B türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben buradaki üç üzeri x'in yerine B'li bir ifade yazmam lazım. Şıklarda da görüldüğü gibi B'li bir ifade bulacağım. Önce bunu karşıya atıyorum. üç üzeri x, B'yi de diğer tarafa. bir eksi B'ye eşittir. Bu bir dursun arkadaşlar. Şimdi A sayısını biraz düzenleyelim. Burada üç, üç üzeri eksi x var. Ben onu bir bölü üç üzeri artı x şeklinde yazdım. Artı bir de ikisi vardı. üç üzeri x gördüğüm yere artık bir eksi b yazacak olursak hemen bir yazalım. bir bölü bir eksi b artı iki. Şimdi bir eksi b ile ikiyi çarpıp bire ekleyeceğim. Yani bir artı iki kere birden iki. iki ile eksi b'yi çarparsam eksi iki b bölü paydayı aynen tekrardan yazıyorum. Bu da neye eşitti? A'ya. Bunu da düzenlediğimde cevabım üç eksi iki b bölü bir eksi b. Şimdi şıklarda yok. Bak burayı eksiyle çarparsan şöyle olacaktır. Buraya eksiyle çarptığında. iki b eksi üç bölü burayı da eksiyle çarpıyorsun. Yani pay ve paydayı aynı anda eksiyle çarptığında herhangi bir değişiklik olmaz. Cevabım iki b eksi üç bölü b eksi bir geleceği için doğru cevap Ceyhan olacaktır.
Evet, yedinci soruyla hemen devam edelim. Şöyle biraz ekrana heh, sığdırdım. yedinci soruda ne vermiş bakıyorum. iki a eşittir üç b olmak üzere b üzeri a eşittir iki yüz on altı üzeri üç olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şeyler yapalım. Burada a'ya ben üçün katı, b'ye de ikinin katı olmak üzere götürüp bu üç k ve iki k'yı yerlerine yazarsam b yerine iki k üzeri üç k. Yani burası yirmiye otuz gibi bir sayı olmalıdır. Tabi biraz abarttım. iki yüz on altı altının kaçıncı kuvvetiydi? Üçüncü kuvveti değil mi? altının küpü. Üzeri üç var. O zaman ben burayı altı üzeri dokuz diye yazabilir miyim? Evet. Bak K'ya üç verirsen üç kere ikiden altı. üç verdim, üç kere üçten dokuz. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki bizim K dediğimiz sayımız da üçe eşit. O zaman A sayısı dokuz çıkacaktır. B sayısı da altı çıktığı için A ile B'nin toplamı da dokuz artı altı on beş yapacak. Doğru cevap Denizli oldu. sekizinci soruda x eşit değildir A ve x eşit değildir sıfır. Yani A'dan ve sıfırdan farklı olmak üzere A artı B toplamı üç üzeri x, A eksi B toplamı da üç üzeri eksi x olduğuna göre A'nın B türünden eşit aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi burada ne yapalım? Taraf tarafa toplasak mı? A'yı buluruz, sonra B'yi buluruz. Gerek yok. Ne yapalım? Bakın şöyle. A artı B üç üzeri x'e eşit. A eksi B de A eksi B de arkadaşlar bir bölü üç üzeri x'e eşit. O zaman ben bunları şöyle içleri ve dışları yer değiştirirsem üç üzeri x de neye eşit oldu? bir bölü A eksi B'ye eşit olur. O zaman bu da üç üzeri x, bu da üç üzeri x'e. Şu iki ifadeyi ne yaparım? Götürüp birbirine eşitlerim. Yani şöyle bir şeyler gelecektir. A artı B eşittir bir bölü A eksi B. Bölü bir dedim. İçler ve dışlar çarpımından A kare eksi B kare eşittir bir. B kareyi karşıya attım. A'nın karesi B kare artı birdir. Her iki tarafın karekökünü aldığımda A'lar gitti. Pardon, kareli kök gitti. O zaman A dediğimiz değer de kök içerisinde B kare artı bir gelecektir. Var mı şıklarda? Evet, Bursa. Demek ki B kare artı bire kök içerisinde eşit olabilirmiş. Başka da zaten şıklarda bulabileceğim bir cevabı koymazlar arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soru. altı, sekiz, on, on iki. Bak bunların hepsi kaça bölünüyor? ikiye. iki, iki üzeri x parantezine alabilirim. yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş ve kırk iki de yediye bölündüğü için bunları da yedi üzeri x parantezine alacağım. Öncelikli olarak üst taraftan bir başlıyorum. iki üzeri x parantezine aldığımızda üç üzeri x artı dört üzeri x, beş üzeri x, Ve altı üzeri x gelecektir. Bölü. Burayı da yediye bölündükleri için yedi üzeri x parantezini alırsam üç üzeri x artı dört x artı beş x yani beş üzeri x artı altı üzeri x gelecektir. Bak parantezlerin ikisi aynı oldu gitti. Sadeleştirdim gitti onlar. üç yüz kırk üç bölü sekiz. Şimdi üç yüz kırk üç yedinin küpüdür arkadaşlar. sekiz zaten ikinin küpü. O zaman ben bunların kuvvetleri aynı olduğu için buraya iki bölü yedinin parantezinin x'inci kuvveti dersem bu da yedi bölü ikinin parantezinin üçüncü kuvveti olacaktır. O zaman bu yedi bölü iki, bu da iki bölü yedi olmasın. Ne yapayım, bunları takla attırayım. iki bölü yedinin eksi üçüncü kuvveti olsun. iki bölü yediler aynı olduğu için x de buradan zaten kendiliğinden çıkmış oldu. Eksi üç gelecektir. Doğru cevap Edirne olacaktır. Evet, yine son üç sorumuz yeni nesil tarzda sorular. Bakalım ne demişler onuncu soruda. Eşi ve iki çocuğu, çocuğu ile tatile çıkan Serdar, şimdi eşi, iki çocuğu bir de kendisi. Ailesiyle çekilmiş olduğu bir fotoğrafı sosyal medya üzerinden sekiz arkadaşıyla paylaşıyor. Bir fotoğrafı sekiz arkadaşıyla paylaşıyor. Her bir arkadaşı ise farklı dört arkadaşına gönderiyor. Ve son olarak fotoğrafı alanlar da sekiz arkadaşı ile paylaşıyor. Şimdi Serdar sekiz kişiye gönderdi. Bu paylaşımlar esnasında aynı kişiye iki kere fotoğraf gitmediğine göre bu fotoğrafı Serdar dışında kaç kişi görmüştür diye soruyor. Serdar sekiz kişi attığı için sekiz kişi gördü mü? Evet. Bu sekiz kişinin her biri de farklı dört arkadaşına gönderiyorsa o zaman sekiz kere dörtten otuz iki değil midir? Evet. Bu otuz iki kişi de son olarak otuz iki kişi sekizer kişiye, her biri sekiz arkadaşına gönderiyorsa o zaman en son sekiz çarpı dördü bir daha sekiz ile çarpmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burası ikinin küpü. ikinin karesi iki üzeri üç. Burası iki üzeri sekiz. Burası zaten iki üzeri beş. Burası da ikinin küpü. Bu gördü. Bunlar farklı kişiler oldukları için hepsinin toplamını almam lazım. Şimdi hepsini top-, nasıl toplayabilirim? Şöyle bakın. Burası sekiz. Burası da otuz iki olduğu için bu iki üzeri sekizi hiç hesaplamayacağım. iki üzeri sekizi olduğu gibi yazıp otuz iki ile sekizi ayrıyeten topladım. Onlar da zaten otuz iki artı sekizden kırk oldu. Cevap da zaten C şıkkında mevcut. Toplam Serdar dışında iki üzeri sekiz artı kırk kişi bu fotoğrafı görmüş olacaktır. Doğru cevap Ceyhan. Evet, on birinci soruya geçtik. Yapılan araştırmada Atlantik Okyanusu'nda yaklaşık iki çarpı on üzeri on altı galon su olduğu saptanmıştır.
Van Gölü'nde ise yaklaşık iki çarpı on üzeri dört galon su olduğu bilinmektedir. Buna göre Atlantik Okyanusu'ndaki su miktarı Van Gölü'ndeki su miktarından yaklaşık olarak kaç metreküp fazladır? Notta da bir galon üç virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç metreküptür diye verilmiş. Benden zaten metreküp cinsinden soruluyor. Önce bir çıkartma işlemini yapalım. Galon cinsinden iki çarpı on üzeri on altıdan iki çarpı on üzeri dördü çıkartıp ondan sonra da bir galon üç yüz yetmiş sekiz bölü yüz çarpı on üzeri eksi üçmüş. Bunları da çarpmam gerekiyor arkadaşlar. İşlemleri bir halledelim. Şimdi burada on üzeri iki var. on üzeri iki. O zaman ben bunu ne yapayım? Yukarıya eksi iki olarak atabilirim. Burayı iptal ettim. on üzeri eksi beş geldi. Sonrasında arkadaşlar bu ikiyi üç yüz seksen yedi ile çarparsam yedi yüz, e, kaç yapacaktır? elli altı mı gelir? Bir bakalım. Hatta hiç çarpmayalım. iki çarpı burayı o olduğu gibi aynen yazıyorum. Burası üç yüz seksen yedi, bakayım doğru yazmışım. yetmiş sekiz pardon. üç yüz yetmiş sekiz, evet bak yanlış yazmışım. Hiç de uyarmıyorsunuz ha. Yorumlarda belirtmeyi, belirtmiyorsunuz bunları da. üç yüz yetmiş sekiz, şunu parantez alacaktık. üç yüz yetmiş sekiz çarpı buraya da on üzeri eksi beş dedik mi? Evet. Tamam. Şimdi o zaman buraya iki parantezini aldığımızı düşünecek olursak iki ile üç yüz yetmiş sekizi çarpacağım. Ondan sonra da bu onu içeriye tek tek dağıtıyorum arkadaşlar. Yani burası on üzeri on bir, beş çıkartıyorum çarpım durumunda oldukları için. Bir de burası eksi parantez içerisinde on üzeri eksi bir geldi. O zaman ne yapalım? Bak burada hep eksi birler mevcut olduğu için şöyle yapalım. Burayı biz bir on ile çarparsak burayı da bir virgül kaydırmış olacağız aslında. Çarpalım burayı bir, ne geliyor? yedi yüz elli altı geldi. Çarpı on üzeri on bir eksi on üzeri eksi bir. Ben burayı on ile çarparsam burayı da ona bölmüşüm demektir. O zaman burayı ona böldüğümde yetmiş beş virgül altı çarpı burayı on ile çarptığım için her birinin kuvvetine bir ekliyorum. on üzeri on iki eksi on üzeri sıfır, o da bire eşittir. Yani doğru cevabım yetmiş beş virgül altı çarpı on üzeri on iki eksi bir şeklinde çıkacaktır. Bursa'da mevcut zaten. Evet, bu da güzel bir soru. İşlem kalabalığı olan bir soruydu. Ve geçtik son soruya, on ikinci soru. Ne demiş bakıyoruz hemen. Bir laboratuvarda temizlik görevlisi olan İsmail kazara bir platinyum kabını düşürüp radyasyon sızdırmasına sebep oluyor. Kazayla düşürmüş yani. Laboratuvara altı yüz kırk birim radyasyon sızıyor. Her yıl odadaki radyasyon miktarı yarıya, yarı yarıya düştüğüne göre beş yıl sonunda odada kaç birim radyasyon kalmıştır? Şimdi arkadaşlar başlangıçta ilk başta sızan altı yüz kırk birimlik bir radyasyon miktarımız var. Birinci yıl bunu ikiye böleceğim. altı yüz kırkı ikiye böleceğiz. bir bölü iki ile çarpıyorum. İkinci yıl bir daha altı yüz kırk çarpı bir bölü ikiyi bir daha ikiye bölüyorum. Böyle böyle beşinci yıla kadar gideceğiz arkadaşlar. O zaman beşinci yılda da en son altı yüz kırk çarpı bir bölü ikinin beşinci kuvveti diyebilirim. O işlemleri de şurada yapalım. altı yüz kırkı bir bölü otuz ikiye böldüğümde, çarptığımda daha doğrusu sadeleştirirsek burada da yirmi kalacaktır. yirmi kere bir zaten de yirmidir. En son beşinci yıl sonunda yirmi birimlik radyasyon kalacaktır. Evet arkadaşlar, böylece test onu da bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.